Yargı dizisinin başrol oyuncusu Pınar Deniz, meslektaşı Kaan Yıldırım'la aşk yaşamaya başlamıştı. 3 aydır birlikte olan ve ilişkilerini göz önünde yaşayan ikilinin ayrılık kararı aldığı iddiası magazin gündemine bomba gibi düştü. İddiaya göre Pınar Deniz, sevgilisi Kaan Yıldırım'ın kıskançlıklarından bunalınca ilişkide büyük bir kriz çıktı. Deniz'in sosyal medya hesabından yayınladığı banyo pozundan rahatsız olan Yıldırım, kıskançlık krizine girince ikili yollarını ayırma kararı aldı.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Neredeyse her paylaşımı olay olan Hülya Avşar tenis kortu pozlarıyla ortalığı yaktı geçti. Tenis tutkusuyla bilinen Hülya Avşar son olarak kendi adıyla düzenlenen 21. Hülya Avşar Cup tenis turnuvasında boy gösterdi. 59 yaşındaki Hülya Avşar'ın tenis kortundaki fit hali dikkat çekti. 58. yaşına giren Sertap Erener doğum gününü ailesi ve arkadaşlarıyla birlikte kutladı. Ünlü şarkıcı annesiyle birlikte çektirdiği fotoğrafı sosyal medyadan sevenleriyle paylaştı. Sertap Erener'in kareleri kısa sürede hayranlarından yoğun ilgi gördü. Birlikte olduğu insanlarla ilişkisi ihanet dedikoduları eşliğinde biten ünlü şarkıcı Cem Belevi en son İrem Derici ile olaylı bir ayrılık yaşamıştı. Bir radyo programına konuk olan Cem Belevi ilişkileri hakkında konuştu. Hayatında 3 vazgeçilmez şey nedir sorusuna Cem Belevi, telefon, gitar, köpeğim sütlaç cevabını verdi. Aşk deyince sorusuna Belevi çok üzüldüm, o konulara girmeyelim dedi.
Bedeli var. Güzelliğin aynaya karşı. Bir gün gelir ödenir. Ödedik. Bedelini ödedik.
Anne sabah sete gitti. Setten döndü. Şimdi sizi okula bırakıyor. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ha? Güçlü mü anneniz? Güçlü mü? Ne? Evet. Çok güçlü. Benim kızlarım güçlü mü peki? Evet. Değil mi?
Aynı değil mi? Oraya sığmaz ama ben şundan da ayrıca alayım.
Bir de.
Kalksana. Abi o kadar kolay değil ya. <laughs> Dur. La kalk.
Bu havada martıya binmek hiç mantıklı değilmiş. Dondum. O bilet.
Ne yapıyorsun?